Burada bir yasak var. Köylere gitme yasağı. Bu yasak koronavirüsün yaratmış olduğu hastalıktan dolayı değil. Bu yasak iktidarın yağma ve talan politikasının devamı olan madencilere sağladığı olanaklar yüzünden kaynaklanan bir yasak. Gördüğünüz emniyet madenciler işlerini rahat yapsınlar diye, ağaçları talan etsinler diye, tarım alanlarını yok etsinler diye, köylülerin yaşam alanlarını bitirsinler diye burada bekliyorlar. on sekiz yıldır bu ülkenin dağını, toprağını, taşını yağmalayan, talan eden, yandaşlarını zengin eden zihniyet bugün ölümcül bir hastalıkla bütün dünya uğraşırken daha birkaç gün önce İstanbul'da bir Kanal İstanbul ihalesi, yine şu anda Nurhak Belediyesi'nde H E S mücadelesi veren arkadaşlarımız, yine daha birkaç gün önce Pamukkale Üniversitesi'nde atalık tohumlarımızı ve yerel tohumlarımızı savunan hocalarımıza ve bugün burada ve bugün burada Yenişehir'de Barcın ve Kirazlıyayla'da Meyra denen bir şirketin çinko, bakır çıkaracağım diye, zengin olacağım diye yağma ve talan ettiği ağaçlarımızın ve topraklarımızın ve köylülerimizin korumasını, korunmasını yapmaya gittiğimiz yerde bizim yolumuz kesiliyor. Halkın yolu kesiliyor. Halka madenciler istediğini yapar deniyor. Ne yazık ki iktidar bir kez daha benim için koronavirüs önemli değil, koronavirüsten ölüm önemli değil, benim için kar, rant, maden önemli. Bu nedenle ben korona morona tanımıyorum. Asıl olan çıkardır, asıl olan madendir, asıl olan madeni çıkaran müteahhitlerdir, madencilerdir. Ben onların çıkarını düşünüyorum. Onları koruyacağım diyor. Yani bir devletin, bir hükümetin ormanı, ağacı, köylüyü, tarım alanını koruması gerekirken madenciyi koruyor. Durum bu. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Ferman padişahın olabilir. Bu topraklar bizim. Bursa, Yenişehir, Kirazlıyayla ve Barcın köylerinin bölgesinde Meyra adında bir şirket çinko, bakır, gümüş çıkarmaktadır. Yeni bir alan genişletme ve işleme ve posa sahası için büyük bir yer, bölge belirlemiş ve bunu orada faaliyete geçirmek istiyor. Daha önce burada bu maden işlemi zaten gerçekleşiyor. Ama bu defa işleme yapacaklar ve posasını orada bırakacaklar.
Yani yüz dönümün üzerinde bir bölgede büyük bir çukur açacaklar. Bu çukurda çıkan madenleri işleyecekler ve posasını yine orada bırakacaklar. Bu şu demek, o bölgenin doğasını, tarımını, içme sularını bütünüyle etkilemesi demek. Çift, çiftçiler ve köy halkı köye çok yakın olan bu bölgeyi, mezarla hemen hemen bitişik olan bu bölgenin bu maden sahası içerisinde işleme ve atık deposu olarak istemiyor. Halk bu konuda çok net ve kararlı. Binlerce dönüm maden sahası içerisinde yüz dönümlük bir bölgeyi getirip burada işleme ve posa depolama alanı olarak belirlemeleri gerçekten itiraz ettiğimiz ve olmasını istemediğimiz temel konu. Kaldı ki ruhsatlar tam değil. Bir, kullanacakları su ile ilgili devlet su işleri rapor vermiş değil. İki, valilik tarafından birinci sınıf gayri sıhhi müessese ruhsatı almış değil. Üç, tarımsal niteliği bozulmamış arazilerin tarım dışına çıkarılmasına dair tarım ilçeden herhangi bir izin çıkmış değil. Ayrıca da Helenistik döneme ait kaya mezarları da bu bölgeye içerisinde görünüyor. Dolayısıyla bütünüyle yapılan bu işi itiraz ediyoruz, karşıyız. Bu bir talandır, bu bir yağmadır. Böylesine zor bir süreçte böyle bir projenin dayatılmasını reddediyoruz. O yüzden köylülerle beraber mücadelemizi sürdürmeye devam ediyoruz.